Patlamaz. Gerçi maşallah dediğim 2 dakika yaşamıyor da. Burası ne zaman 400 olacak peki? Anlatsanıza biraz. Misketin duruşunu gördünüz mü siz?
Yine geçti.
Salak bu çocuk ya. Gerçekten salak. Şuna bak. Tam bir eşek.
Radio check.
Ben gitar çalıyorum ama öyle iyi değilim.
Geliyor. 5. Ne haber lan?
Atlas seri dükkana gelsene.
Tamam, geliyorum.
18-19 kere bir tane yeşil araba bizim dükkanın önünden geçmiş.
1.
Ona bakacağız buradan.
Ne tarafa gitti?
Burada dolaşıyormuş sürekli.
Bırak onu.
Tek araba gidelim, bırak.
Vallahi yiyeceğim. Nazım kurtaracağım seni bu hayattan, unutma.
Alo.
Geliyor.
Geliyor sesin.
Geçtiler mi tek?
Evet abi.
Atlas da geldi bu arada Levent.
Okey tamam. 2-2 yapalım. Diyeceğim de. Kamil nerede ama?
Kamil abi oralarda mı Eren?
İçerideydi en son.
İçeride değil de ben yanlış görmüyorsam eğer. Kamil uyuyor.
300.
Abi Levent abi. Buradan ileriden sola dönüyor abi.
Sağdan geliyor, sol dönüyor değil mi?
Aynen. Buradan geliyor işte şeyin önünden. Şuradan geliyor ileriden. Sola doğru dönüyor.
Tamam. Nil, Can içeride durun tamam mı?
Düzde gidiyor.
Ben biz size diyene kadar dışarıya çıkmayın.
Ha geliyor abi işte.
Bir şey olursa.
Bak.
Şu an geçiyor şeyin önünden.
Nerede? Eren çabuk ol.
Şu an duruyor evet.
Gidiyorum arabaya doğru, gelin bak.
Bekle, Eren üstünde.
Hızlı yürü lan, hızlı yürü. Araba çarpacak.
Ya sen
Neredesin?
Soner'miş.
Soner'miş lan.
Hangi Soner?
Soner, Soner. Özer, Özer.
Ya bak.
Lan tribe soktu amına koyayım.
Ediyorum da bakıyorum kimse yok. Sadece şey vardı, Nil vardı. Ben de <laughs> dedim ondan. Burada sizi görsem ararım zaten.
Ya siktir git tamam hadi ya.
Gel la gel içeri gel.
Durduk
Tamam, bir şey yokmuş. Problem yok, devam edebiliriz.
Ama tamam, ben Beren'le bir şey konuşuyorum, geleceğim.
Okey ama yine de tetikte olun, bugün dördüncü gün.
Tamam.
Sildim oğlum, ben yeni sildim.
O sonra ben
Bir Nalbur'a gidiyoruz, bir şey olursa telsizden haber
Anahtarını ver de şöyle bir turlayayım geleyim be.
Olarak ben sana veririm parasını.
Vereyim abi.
Okey tamam.
Attım abla.
Tamam canım. Anan. E. Üf. Renge bak.
Evet, Canberk'i beklerken sürpriz kutudan Pelin ve Asya çıktı.
Niye Canberk'i bekliyorsun ya?
Selim.
Sen hasta mısın hala ya?
Evet hala hastayım. Baksana sesime.
Ronin mi? Gitmiyor ki bu. Dönmüyormuş.
Hı. Dönüyor mu diye bakmak istedim. Dönmüyormuş. Çok güzel gidiyor lan. Bizim dükkan nerede kaldı?
10-4. U kafedeki 911 kod 4.
Ne oluyor ama?
Ben olayı görüntüledim. Fotoğraflar.
<clears throat>
<laughs>
Heykeli dinlettireceğim buna ya.
Ben ona diyorum benim varım yoğum kan.
Dolaş da dolaş.
İyi tamam Soner Özer hadi git ya.
Bu yeni nesil çok çabuk yoruluyor ya. Hemen ağlıyorlar. Alt üstü 5 saat oldu daha ya.
Kazasız belasız çok güzel.
5 saat oldu lan.
Daha 20 saati var abi bu işin.
5 saattir turuncu arıyor.
Hoş geldin.
3 tane hem de.
Turuncu mu arıyor?
Hem de 3 tane arıyor.
Bakın yiyeceğim seni.
Ama kamyon olanını.
Bana da diyor yolda görsen haber ver.
Saat kaç? Oğlum tamam 15 geçe motelin oradan dümdüz gitsinler, sağa dönsünler, bulacaklar ama.
İşte. Anlatamıyorum. Saat 9'dan beri dolanıyor <laughs> salak salak etraf.
Efendim hayatım. Oley tamam. Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Hoppa ya.
Anlat bakalım ne oldu?
Şu kombinin altında bot gitmiş mi hiç?
Okey tamam biz de.
He?
Ne dedin?
Diyeceğim de kar ya.
Ne oldu?
Ufak birkaç insanla birkaç sıkıntımız var da.
Hala kafeye mi götürüyorsun?
Ya senin boyun ne kadar uzun, topuklu giymeyin artık ya.
Sen
<laughs>
Şey, dedim ki ufak birkaç insanla birkaç sıkıntımız var. O yüzden çok dikkatliyiz bir süre.
Bir şey diyeyim mi? Bak hiç kimseden korktuğum kadar bazen sizden korkuyorum.
Ufak tefek insanlar derken?
Niye ya?
Hele ki ikiye tek yakaladığınız birini.
Yani şey,
Lan
Böyle kendimi
Ya ne
bir
polis soruşturması
sen niye buradasın oğlum?
takım insanlar boş ver. Sadece gelip birisi bizi sorarsa veya böyle işte ilginç bir durum görürsen haber verirsen çok güzel olur.
Çünkü salak Soner'i başka birileri zannetti.
Ha hadi git.
Ya şey,
Tabii ki de.
Gideceğim birazdan.
hani bayağı sıkıntılı bir şey bekliyoruz çünkü.
Gideceğim birazdan diyor. Nereye gidiyorsun?
Hmm.
Şaka yapıyorum.
Ve bugün olma ihtimali çok yüksek. O yüzden atıyorum mesela dükkanın önünde değil de dükkanın iç
Daha çok
Bunları al.
taraflarında falan dursan daha iyi olur.
Hmm.
Öyle de.
Hadi biz kafeye geçelim o zaman.
Tamam.
Siz kafeye geçin o zaman.
Gelirsiniz.
Sen aksiyon mu istiyorsun? Sen macera mı istiyorsun ya?
Bu arada
Hayır ya, bir şey istemiyorum da.
Çılgın çırak.
Dönmedi.
O uyuyor.
Gene de bir şey olacaksa yani.
Mışıl mışıl uyuyor.
Mışıl mışıl.
Ona göre davranın.
Medic diye bağırırız.
Bugün halledemezsek Canberk'le konuşun çünkü biz gideceğiz yarından sonra bir hafta.
Gene de dikkat edin kendinize.
Ha okey.
Canberk'le konuşsan ya da Riley'le
Ya.
Ne yazdı sana Kele?
konuşsanız o da halleder.
Şey istedi o benden. Dur bakacağım bir saniye.
Kutu kutu yemek.
4 poğaça, 2 çay, 2 portakal suyu istedi. Haftalık 1000 dolar dedim ben de ona. Bir şey yazmadı.
Tamam, o da okey. Tamam okeyledik biz onu zaten.
Okeyseniz.
Pelin'le konuştuk onu.
Ha, tamam.
Ama şeyi konuşmamıştık ki ne istediğini söylemedi bana. Yazacağım dedi, yazmadı.
Anlamadım.
Vereyim mi?
Benim kafam çalışmıyor, anlamadım.
Ver.
Ne diyorsunuz?
Sipariş veriyorlar galiba.
Oha.
Vereyim.
Hızlı bir soru. Pelin hangi takımısın?
Gittim.
Fenerbahçe.
Asya.
Fenerbahçe.
Sokağında sen yürüsem yazar mısın?
İnsana insana benziyormuş da bu kadar da değil ya.
Hiç alakam yok benim futbolla falan. Biz şey paketleri ayarlarız Atlas.
Kadıköy'de Panku'yu hatırlar mısın?
Canberk en kötü verir
Arkadaşım olsa.
Tamam tamam.
onları.
Saçları sarı Fenerbahçe.
Hadi yeter ya, biz gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hadi dikkat edin
Tamam hadi.
Hadi bay.
kendinize.
Hadi görüşürüz.
Japon bayrağı sana ne hatırlatıyor?
Yiyorlar.
Yıllar geçse bunları unutamazsın. Sallamış da bir tesis, camlar kırılmış.
Kız arkadaşım olsa. Saçları sarı olsa Fenerbahçeli
Bizim Kadir var ya.
Sen Fenerbahçe.
Ben salak herif.
Eightborn'daki. Aynısı eklemiş beni de.
Sallamış da bir tesis, camlar kırılmış. Bir baktım delikanlı,
Selamlar, iyi yayınlar.
korkak takım ortada, yüzyılın pankartı.
Ali Uzun Kademe 1'e 8. ayını yenilemiş. Teşekkür ederim Ali, hoş geldin.
Fenerbahçe, hazmet bunları.
Ya dün var ya hayatımın en güzel günü.
Kadir gelemez. Kadir çok çalışıyor. Kadir izinsiz çalışıyor.
Akel 5 saniye sonra bana şey dedi. Ne? Şeyi söylemeye başladı işte. 90'da Sergen desem çok kızar mısın? Böyle uyandırdı karım beni ya. Bir şey yapmadık ya, sağa sola gezdik.
İyi güzel.
Bir numara yok. Boş amına koyayım. Kamil nerede ya?
Ne bileyim, yattı galiba yeniden. Kar başladı. Ellerim üşüdü ama. Eldiven giymeye gidiyorum.
E giy tabii.
Kombini giyindim ya. Bir şey olacak diye.
Eldivenler
Sikim. Etrafta Çakal kas.
Bir daha olmasın lan.
Özür dilerim abi. Olmaz söz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yer var mı diyeceğim. Teyzen kafalama girdin.
Var, var.
Tebrik ederim.
Var var. Şu iki kırmızı çizginin ortasına alırsan çok rahat olur.
Yer-
Veya
Ben şu Ignis'u çekeyim, dur dur.
Buraya alacağım.
Bro okey midir?
Direkt, direkt şu iki şeyin ortasına alsan daha tatlı olur ya, garanti olsun.
Ben bir geliyorum.
Ya yağ temizleme şeyinin filtresinin hortum falan ulaşmıyor oralara da o yüzden.
Eren bir tamir temizlik alabilir miyiz sizden?
Can yapıştır.
Tabii hemen.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir ya, ne olsun Allah. Üşüyoruz ya, gerçekten üşüyoruz. Karıydı, fırtınası, yağmuruydu, bitmiyor.
Vallahi ya, ne oldu bu Los Santos'a?
Ya kış da ya. Yılbaşı yaklaşıyor. Yok şöyle bembeyaz bir sabah uyanmamız bir gün ya.
Keşke.
Siz nasılsınız memurum? Nasıl gidiyor hayat?
Çok teşekkür ederiz.
Zor.
İyi gidiyor.
Zor mu?
Hı hı.
Yani
Niye ya? Neden zor gidiyor?
Hayat zor Levent.
İşi kolaylaştırmak değil mi?
Hayat zor, pompala coş. Öyle miydi?
Her gün bir ölüm tehlikesi.
Zor ya, polislik zor meslek cidden. İti var, kopuğu var, çakalı var.
Tabii canım, çatılarda, balkonlarda.
Burada var mı sıkıntı? Herhangi bir derdiniz falan?
Neyi anlamadım.
Buralarda sıkıntı var mı? Herhangi bir derdiniz, ne bileyim, rahatsız olduğunuz bir konu.
Hı. Mor mu?
Buralarda bir şey yok ya. Burada sadece deli manyaklar ne yapıyor biliyor musun? Arabayı yolun ortasına bırakıp koşmaya başlıyorlar bir anda.
O konuda 311 atar, ilgileniriz. Yani o sıkıntı değil.
Ya atıyorum zaten.
En kötü ihtimal onu yapıyoruz zaten.
Geliyor şey yapmışsındır birkaç kere. Aynen.
Impound görüşürseniz çok daha iyi olur.
En sonunda bir tane impound arabası alıp ben toplayacağım arabaları, getireceğim. Impound'un önüne koyacağım. Geçen gün 4-5 araba oldu bu.
Başlayayım mı çekici servisine? Yok mu hiç çekici servis düşüncesi falan sizde? Yol yardım.
Çekici yok. Yol yardımımız var ya.
Var mı?
Impound'a yeni çalışan almışlar galiba.
Sen bizim şeyi görmedin mi? Hemen getir, koş getir abine şeye.
Neyi?
Guardian'ı.
Ne kadar bu arada borcumuz Eren?
Bizim temizlik, tamir 150 dolar falan bir şey atsın yeter ya cana.
Okey.
Can halleder. Ona harçlık olsun.
Buna vereyim.
Ben şey yapmıyorum ya öyle temizlikli tamirdi çocuk uğraşıyor ediyor, bari onun cebine girsin.
Abi galiba Çağatay abi almış ya.
Ha, ava gitmiştir belki, olabilir.
Yol yardıma gitti demek.
Olabilir olabilir.
Bu araba bir şey,
Hı?
sanki bir şey sezdim bunda.
Ne?
Ah, to punish and slave.
Bu şey ya var ya Transformers'taki Barricade. Onun şeyi
O ya.
Hı hı.
bu. Cosplay'i.
Opayı yazıyor. Opayı ne demek biliyor musun?
Meme.
Boobs.
Biliyorum.
Güzel ya, seviyorum arabamı.
Güzelmiş.
Daha iyileri sizin başınıza umarım.
İnşallah ya.
Evet.
Bak geldi bizim yol yardım arabası.
Obey and Survive.
Ay ay ah Can bu arada. Üf, sana paranı vereyim. Al bakalım, eline sağlık.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Biz yavaştan çıkalım.
Yine bekleriz.
Görüşmek üzere. Eren.
Görüşürüz. İyi görevler.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Bize de
Kör oldum. Çok ışık.
4 12. Oni tarafında da herhangi bir olumsuzluğa rastlamadık.
İşin olsa dönüşün olmasın orospu çocuğu.
Oh, ben bunları duyuyorum.
Gelmiş abi bakar mısın?
Ezan sen iyi misin?
Evet ya.
Punish and Enslave diyor.
İyiyim abi.
Ben iyiyim evet.
Kendi arabası üzerinde Obey and Survive yazıyor amına koyayım.
Neyse içerlemiş, en azından onu öğrenmiş olduk.
Neydi lan?
<laughs> DCPD aracını sağa çek. Hemen.
Decepticon Police Department.
Ya dayıko bu arabaya turbo lazım. Sikeyim ya. Nasıl halledeceğim bu işleri ben? Araba 170'ten yukarı çıkmıyor ya. 200 bin dolar verdim oğlum ben bu arabaya.
Aa bir dakika. Nerede lan Eren? Eli'yi...
Zor mu geliyor her günün akşamı? Neden?
Hoş geldin abi.
Bakımlık bir durum var mı? Bakabilecek misin ya?
Hemen bakayım abi.
Efendim aşkım.
Efendim aşkım.
Ya araba sürerken ufak bir kaza yaptım da şey arabanın bakımı falan var mı diye onu bir getirdim.
Lan buldumucu.
Geliyorum şimdi öndeyim. Hı. Atlas yanımdaydı. Nerede, nereye gitti şimdi?
Hı.
Şu anda çıktı yani. Sen Atlas yanında mı dedim ve Atlas çıktı. Tamamdır, öpüyorum aşkım. Hadi bay bay. Nedir abi durum?
Heyecan yapıp kovalayalım mı? Yok be, bizden geçti ya.
Ya tamam o zaman yok kalsın. Tamam.
Eren.
Zahmet verdik. Öpüyorum seni, görüşürüz.
Yes yes.
Kendinize dikkat edin beyler.
Ben biraz dinleniyorum, gelirim.
Levent senin de ananı sikeyim.
Tamamdır, iyi dinlemeler, iyi bak kendine.
Ben de senin ta var ya o Fenerbahçe'nin o sikme aşağıma.